Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çok pratik, çok lezzetli bir kurabiye tarifiyle sizlerleyim arkadaşlar. Gerçekten çok az malzemeyle, sadece üç malzemeli nefis bir kurabiye tarifimi sizlerle paylaşacağım. Paylaşmadan önce kanalıma henüz abone değilseniz abone ol tuşuna basıp e, zili açmayı unutmayın. Şimdi tarifimize geçelim. Kurabiyemizi yaparken öncelikle kasemize üç su bardağı unumuzu, bir su bardağı pudra şekerini, bir su bardağı sıvı yağımızı ilave edelim ve iyice yoğuralım arkadaşlar. Kurabiyemizin hamuru hazır. Gördüğünüz gibi gayet rahat şekil alıyor. Şimdi kurabiyemizin şeklini nasıl olmasını istersek o şekle getirelim. Ben limon sıkacağının kapağını kullanmak istedim. Siz isterseniz elinizle yuvarlak yapabilirsiniz ya da uzun şeritler halinde yapabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz arkadaşlar. Ee, bir de şöyle bir püf noktasını söyleyeyim. Eğer e, şekil almıyorsa kurabiye hamurunuz, elinize hafif hafif yağlayarak şekillendirebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki unun markasından markasına değişebiliyor. Şimdi arkadaşlar e, bu limon sıkacağının kapak, kapağında şekil yaparken öncelikle streç filmi yerleştiriyorum. Sonrasında hamuru iyice içine yerleştiriyorum. Çıkarması kolay oluyor streç film sayesinde. E, diğer türlü çünkü çıkmıyor zaten. Bu şekilde içine yerleştiriyorum. Rahatça çıkarıyorum. Siz de dediğim gibi nasıl şekil vermek isterseniz o şekli verebilirsiniz. üç malzeme ile yapabileceğiniz en lezzetli, en kolay kurabiyelerden bir tanesi. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdi devam ediyorum kurabiyeme şeklini vermeye.
Kurabiyemize şeklini verdikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında on beş dakika kadar pişirelim arkadaşlar. on beş dakikayı geçmesin, kurabiyemizin rengi değişmesin. Kurabiyeler pişti. Şimdi kurabiyeleri soğumaya bırakıyorum. Kurabiyeler soğurken biz de bir cezveye yarısına kadar su dolduralım ve altmış beş gram bitter çikolatayı eritelim benmari usulü. Ve çikolata erimeye başlarken içine bir yemek kaşığı kahvaltılık çikolata ekleyelim. Ben o şekilde yaptım. Sizin tercihinize kalmış. İster bitter kullanın, ister sütlü çikolata kullanın. İsterseniz hiç çikolata kullanmayın. Sade tercih edin. Nasıl yemek isterseniz öyle yapın. Ben çikolatayı tercih ettim. Birazdan çikolataya bandıracağım. Sonrasında da Antep fıstığı tozuna bandıracağım ve sonuç harika. Çikolata eridi şimdi. Benmari usulü erittim. Şimdi birazdan soğuyan kurabiyelerimizi önce çikolataya batıracağım. Sonrasında Antep fıstığı tozuna. Önce şöyle bir sizlere göstermek için kameramı bir ayarlayayım. Tepsimi bu tarafa alacağım. Şimdi kurabiyemi çikolataya batırıyorum. Şöyle bir bakın nasıl da lezzetli görünüyor. Sonrasında Antep fıstığı tozuna batırıyorum. Siz isterseniz Hindistan cevizine de bulayabilirsiniz. Ya da hiçbir şey kullanmayıp sade tercih edebilirsiniz. O şekilde de servis edebilirsiniz. Ben çikolata kullanmayı tercih ettim. Böyle de çok lezzetli oldu. Mutlaka deneyin derim sizlere. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun. Deneyen arkadaşlarım lütfen denediğiniz zaman yorumunuzu yazın. Bu şekilde çikolatalar donana kadar fırın tepsisinde bekletelim. Eğer aceleniz varsa, hava çok sıcaksa buzdolabına da koyabilirsiniz çabuk donması için. Çikolata donduktan sonra servise hazır. Ee, birazdan servis tabağına da alacağım. Daha yakından göstereceğim sizlere.
Bu arada arkadaşlar e, illaki böyle antep fıstığı tozuna batırmanız şart değil. Üzerine de serpebilirsiniz. Kurabiyelerin çikolatası donduktan sonra servis tabağına aldım. Şöyle yakından bir bakın nasıl da lezzetli görünüyor. Gerçekten arkadaşlar göründüğü kadar nefis, harika bir tadı var. Deneyen herkese tekrardan afiyet olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.